Burak Doğan. Arkadaşlar merhaba. Burak Doğan Paranormal'e hoş geldiniz. Bugün e, Fatma ablanın yanındayım. Geçmişte yaşadığı bazı büyük sıkıntılar olmuş. E, cinlerle alakalı ve büyüyle alakalı. Doğru mu abla?
Doğru.
Ve bunlarla alakalı ben de röportaj yapmak istedim kendisiyle. Kendisi de beni sağ olsun kırmadı. Teşekkür ediyorum abla.
Bir şey değil.
Ee, abla istersen konuya girelim. Hani nasıl başladı, ne oldu, neler yaşadın? Böyle en başından bize anlatabileceğin kadarıyla sözü sana bırakıyorum.
Tamam. Ben kendim çalışıyordum.
Hı hı.
Eşimin rahatsızlığı nedeniyle. O gün evdeydim. Kızım komşuya gitti. Orada kurabiye yapacaklarmış. O anda yoğurt yokmuş herhalde. Yoğurt almaya geldiler.
Abla bir şey diyeyim. Çok az daha yüksek sesle anlatabilirim. Çok az bir şey.
Kızım komşuya gitti.
Hı hı.
Yoğurt yokmuş herhalde. Yoğurt almaya geldi eve.
Tamam.
Tekrar gitti. Tekrar orada bahçesinde çeşme varmış. Çeşme var. Orada çeşmenin başında yukarıdan siyahlı siyahlı kadınlar gelmiş başına. Sonra abisi şaka yapıyor sanmışlar.
Hı hı.
Aynı yaşıtlar kızımla. Aradılar benim telefonuna, gel Cihan abi evde mi diye. Cihan abim evde yok dedim. Gittim aldım. Rahatsızlandı.
Kaç yıl önce oldu abla bu olay?
Şimdi yılını hatırlayamayacağım ama doksan, doksan bir falan herhalde.
Yani bir otuz sene önce.
Evet. Baktılar o zaman. Ee, sonra işte eve geldi. Evde dört kişi beş kişi tutamıyorduk. Evin içinde gezdik bütün gece sabaha kadar.
Hadi ya.
İzin aldım iş yerinden. Uyumadan gidiyordum. Ee, hocaya götürdük Zeytindağ'a. Bir tanıdık vasfiyle. Hoca bize kızdı bari. Niye getirmediniz bu çocuğu diye, ölecekmiş diye. Bakıyorum bakıyorum suratına kara sarı. Uğrak olmuş, nazar olmuş, büyü yapmışlar. Bir de okumasın diye.
Okumasın diye büyü yapmışlar. Ne büyüsü yapmışlar abla?
Okumasın, evet. Delirsin, evden kaçsın diye, evden kaçsın diye.
Delirmesi üzerine.
Dağlara falan çıkaracaklardı herhalde delirmesi için.
Muhtemelen.
Oraya koşturduk, buraya koşturduk. Doktorlara götürdüm, psikoloğa götürdüm, özel doktora. Bazı hocalara götürdüm. En sonunda çareyi Zeytindağ'daki hocada bulduk.
Hı hı.
İyileşti. Ama yürüyemiyordu hiç.
Hadi ya.
Ayakları tutuldu, hiç yürüyemiyordu. Sabaha kadar saçlarını tek tek böyle ayıklıyordum. Hiç uyumadan işe gidip geliyordum.
Hadi ya.
Evet. İşte babam, baba dolabın kapağını mı açtın? Lavaboya mı gittin? Tuvalete mi gittin? Hep babasını görüyordu. Baykuş görüyordu. Üç hanede, üç dört hanede gezdik yani. Köye götürüyordum unutsun diye. Dedesine götürüyordum. Oraya buraya götürüyordum. Her hafta cumartesi pazar evde durmuyorduk, geziyorduk hep.
Hı hı.
Kimse de yardımcı olmadı. Maddi bırak manevi olarak yanımızda kimse olmadı. Hep ben kendim koşturdum. Öyle uğraştık.
Bu
İyileşti çok şükür ama Allah'ıma çok şükür ağır geçti.
süreç çok ağır geçti herhalde.
Çok ağır geçti.
Peki ailede abla hani bu büyüden dolayı başka hani musallata uğrayan ya da zarar gören oldu mu?
Bir kızım gördü. Biz de oturuyoruz başında mesela okuyorum ben. Kur'an'ı bildiğim için okuyorum ama e, okutturmuyorlar bana.
Hı hı.
Böyle etrafım anne işte kapıyı açtı. Kadın beni del- delirtecek. Pencerenin altında kapıya geldi. Su döktü. Suyu döktükten sonra dedi daha çok musallat olmaya başladı dedi.
Hı hı.
Hissediyordum yani arkamdan geçtiğini.
Sen de hissediyordun onları.
Ben de hissediyordum. Ben de hissediyordum.
Peki abla sen hiç gördün mü cinler aleminde?
Kendisini görmedim ama hissediyordum.
O alemi hissedebiliyordun.
O hissediyordum yani. Hissediyordum. Çünkü o söylediği sıra ben de hissediyordum.
Hı hı.
Sımsıkı tutuyoruz. Kuvvetli insanlarımız da var yanında. Böyle nasıl diyeyim? Tutamıyorduk yani. Delirecekti. Sonra köyde de oldu. Kara pürgüller girdi kapıya geldi. Tuttuk köy hocasını getirdik cami hocasına.
Hı hı.
O da okudu. Tokadan başka bir şey takma kızım kafana dedi.
Abla neler yaşadı tam olarak? Yani şahit olduğun kadarıyla.
Çok şey yaşadım. Şahit olduğum kadar kızımı ya ölecekti ya delirecekti.
İki seçenek vardı yani.
İkisinden biri olacaktı.
Sadece Allah'ım yanımda oldu. Buna inanıyorum çok şükür.
Hı hı.
Allah inancımı hiçbir zaman boşa çıkarmadı.
Ne güzel maşallah.
Cenab-ı Allah yanımdaydı. Bugüne kadar da hep yanımda olduğunu hissediyorum.
Hı hı.
Öyle geçirdim işte.
Peki başka neler oldu abla? Hani bunlar haricinde herhangi bir şey yaşayan ya da büyüye maruz kalan ya da senin gördüğün, yaşadığın.
Ben bunları gördüm. Var diyorlar.
Hı hı.
Bahçeye gömülmüş diyorlar.
Hangi bahçeye? Köydeki.
Oturduğum bahçenin iki, iki yerine hem o tarafa hem bu tarafa bahçeye gömülmüş diyorlar.
Buraya mı?
Çürüdü, çürük şu anda diyorlar.
Büyü mü çürümüş?
Çürüm, çürümüş herhalde. Çürümüş.
Ha, yani etkisini mi kaybetmiş?
Çocuğum, çocuğumun da e, başına bazı olaylar geldi. İş, işi bozuldu, düzeni bozuldu. Evini satmak zorunda kaldı işte.
Hı hı.
Öyle çok şeyler yaşadım yani. Hangi?
<clears throat> Yani şu an anladığım kadarıyla abla bu anlatmış olduğun olayların hepsi yaşandığında siz yine bu evde yaşıyordunuz.
Hepsi. Evet, bu evde kız.
Ve o e, ilk olay yaşayan çeşme başında musallata uğrayan büyü yapılan o komşu evi, ama bu eve yapılan büyü ayrı bir büyü.
O komşumun evi. Komşu.
Değil mi?
E oradan geldi.
Onunla bağlantısı yok.
Bağlantısı olmadığı için e, o var mı yok mu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama ona yapılmış bizim hepimizi etkiledi yani.
Peki ailede en kötü etkilenen kim oldu abla?
Hepimizi. Kızım etkilendi.
Fiziki bir zarar gördü mü? Kalıcı bir hasar oluştu mu? Ya da herhangi bir şey oldu mu?
An, anma, anmıyoruz yanında daha doğrusu. Unutturmaya çalıştırdık hep.
Hı hı. Kaç yaşında abla şu an?
Hep unut. Şu an otuz altı, otuz yedi mi öyle. seksen dört.
Kaç sene yaşadı abla peki bu olayları?
Bol, bayağı zaman aldı yani.
Bayağı uzun sürdü.
Evet. Atlatması uzun sürdü.
Vay be.
Hocanın yaptıklarını yaptık, düzenli yaptık işte. Ama gene de hiçbir şeyi ihmal etmedik. Bayağı koşturdum.
Peki abla bu eve hani büyü yapılmış ya, eve ne büyüsü? Yani ne için yapmışlar bunu?
Artık ne bileyim bizim buradan çıkmamızı mı istediler, huzursuz olmamızı mı istediler.
Hı hı. Peki var mı huzursuzluk?
Olmaz mı? Hep bağırışlar oluyor. Bağırış oluyor, sıkıntı oluyor.
Sürekli.
İşlerimiz yoluna girmiyor.
Aynen öyle.
Ba- hani bazı kişiler inanmıyor ama ben inanıyorum. Başımdan geçtiği için ben inanıyorum buna.
Hı hı. Büyüye, cinlere.
Mesela evet. Mesela hocalar diyor şimdi inanmayın büyüye falan diye ama ben kendim yaşadığım için okusam da
Hı hı.
E tabi Peygamber Efendimiz'e de sonuçta büyü yapıldı.
Faydası. Evet.
Felak ve Nas sureleri onun sonrasında indi.
Okuyorum, okuyorum. Sera devamını okuyorum. Rahman Suresi, Fetih Suresi, Yasin.
Hı hı.
Bildiğim kadar bütün duaları okuyorum.
Peki abla bu büyüleri haneye vesaire falan kim yapmış? Bu çıktı mı ortaya?
Çıkmadı.
Bulunmadı yani.
Hoca söylemedi.
Ha gördü ama söylemedi.
Söylemedi. Kavga yaparsınız diyor. Kapınızın önünden gelip geçtikçe kavga yaparsınız diyor.
O zaman şey bu yani sizin aile içinden de biri olabilir, komşulardan biri de olabilir.
Kendi aile içinden birisi herhalde.
Aile içinden birisi.
Eşimin tarafında da var herhalde. Benim tarafımda da mı var bilmiyorum.
Demek ki böyle burada hani gördüğünüz biri kapı önünden gelip geçtikçe kavga edersiniz dediğine göre bu evin önünden gelen geçen ya da bu eve giren çıkan biri.
Evet. Giren çıkan birisi. Her zaman giriyormuş çıkıyormuş.
Hani bahçeye kadar gömdüğüne göre.
Her şeyimizi biliyormuş. Her şeyimizi biliyormuş.
Abla kaç yıllık bu ev peki?
Bu ev abim evlenince yapmışlar. Fazla isim vermeyeyim de.
Ha hiç bir olur olur bir restoraya falan girmedi değil mi? Hani yapıldığı gibi bu.
Evet, yapıldığı gibi de dışlarını falan yaptırmak istiyorum da şu an
Aslında bir ev yapılsa hani restore falan edilse acaba hani o büyü çıksa etkisi bozulur mu? Bozulmaz mı?
bozulmuyor, bozulmuyor. Bozsaydı kızımı getirdim hoca bozardı mesela. Onun üstüne yapılan şeyleri bozdu.
Hı hı. Anladım.
Beni iş yeri bari senelik iznime varkana senelik iznine çıkardılar, yardımcı oldular. Bazı ilaçlarını alamadım, iş yeri temin etti.
Hı hı.
Kendileri aldı.
Hı hı. Çok ilginç abla. Yani bir insan niye büyü yapar, bir başkasının ailesini, huzurunu niçin bozar anlamıyorum.
Bilmiyorum, herkesin gözü üstümüzde yani şu an. Göz, göz çok var üstümüzde.
otuz yıldır mıydı abla bu, yanlış hatırlamıyorsam? otuz yıl mı olmuş dedim bunlar başta. Ha yok şey, musallat olayı otuz sene olmuş.
Musallat olayı.
Ama şu an onun durumu iyi. Ailede herhangi bir musallatlık devam eden var mı şu an?
İyi şimdi. Yok yok. Yok. Yok şimdilik yok ama sıkıntı gitmiyor yani.
Şu an kimsede bir sıkıntı yok. Ha, o huzursuzluk hali devam ediyor.
Huzursuzluk devam ediyor. İşlerimiz ilerlemiyor. Geri gidiyor.
Hı hı.
Halen daha uğraşan var herhalde.
Anladım. Muhtemelen ya da hani o yapılan büyünün etkisi devam ediyor.
Bunu yapan zaten kadın diyorlar.
Kadın.
Ama kadını bulamadık.
Şüphelendiğin vardır ama değil mi kafanda?
Var.
Ama işte kesin bir şey olmadığı için de günahını alıp iddiada bulunamıyorsun.
Evet. Günaha da girmek istemiyor.
Evet doğru.
Allah'ın huzurunda hesap vermem lazım.
Aynen öyle. Bir de o günümüz var. Onlar bu, o günü hiç çok düşünmüyorlar abla.
E bu dünyada görmesem de öbür dünyada karşılaşacağım.
E yani bu dünyada senin huzurunu kaçıran ahirette huzur bulmaz.
Evet.
Allah bırakmaz.
Onun da huzuru kaçsın diyorum. Bir şey demiyorum. Burada da orada da.
Ki zaten kaçar abla. Büyü yapanların, yaptıranların hem dünyada hem ahirette.
Yer yatak yok. Evet, yer yatak yok.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Öyle işte.
Vallahi ne diyeyim abla ya.
Toparlamaya çalışıyoruz ama toparlanamıyoruz. Daha çok
Ya inşallah yoluna girer.
İnşallah Allah'tan onu istiyorum. İnşallah bir yoluna girse çocukları sevindireceğim.
Hı hı.
Çocukları sevindiriyorum zaten eriklerden, kayasılardan, <laughs> yemişlerden.
İnşallah abla, inşallah. Güzel bir bahçe.
Bunları hep kendim büyütürdüm, ektim. Yeşilliği seviyorum.
İncir ağacı falan da var abla. Bu incir ağaçlarını da mı siz kendin ektin?
Var. Onları kendim ektim ben. Kendim ektim. Hepsini kendim ektim. Hepsini kendim ektim, eriştirdim.
Kaç senelik o incir ağaçları abla?
Valla iki senedir veriyor işte. Gene olmuştur. Altı, yedi, sekiz sene falan olmuştur. Sekiz, dokuz sene.
Vay be.
Çalıştığım yerden arkadaş getirdi. Onların yemişleri vardı. Böyle dal getirdi. Ufacık ufacık büyüttürdü. O da benim gibi saf birisi. <laughs> Saf diyor kendime, kendime de saf diyor. İşte temiz kalpli olduğumuzda, her şeye inananlardan.
Evet.
Öyle işte.
Doğru.
Hayat
Vallahi ne diyeyim abla, hakkınızda, daha doğrusu hakkımızda cümlemizin en hayırlısını versin Allah.
ya, hayırlısını versin. Hayırlısını versin. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın Cenab-ı Allah.
Amin. Amin inşallah. Abla ben bu konuda daha fazla seni yormak istemiyorum ama e, şeyden dolayı çok detaya girip özel geçmişi hatırlatıp moralini de bozmak istemiyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Burada bana bunları anlattığın için, vakit ayırdığın için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani buradan insanlara da hani e, şunu da söylemek aslında bir mesaj gibi bir şey bana, en yakınlarımız aslında bize en çok zarar veren olabiliyor.
Bu dünya gelip geçici.
Evet.
Kimse paraya, haneye yıkmaya, huzursuz etmeye, çocuklarına falan uğraşmasın.
Doğru.
Bunun dünyada yaşanmışla öbür tarafta yaşanmış farklı olacak. Üstü başı yırtıla yırtıla geliyormuş senin karşına helallik alma. Bunu bize yaşatanlara hayatımda helallik vermem yani.
Aynen öyle.
Şimdi bilmeden bu dünyada veririm ama orada o tarafta vermem yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Vallahi bir insan bunu niye yapar dünya uğruna?
Para, para, eşya önemli değil. O önemli olan insan olması, kalbi temiz olması, inancı olması.
Doğru.
Paraya tapmayacaksın, mala mülke tapmayacaksın.
Doğru.
Hepsi gelip geçici.
Tabii canım, tabii. Aynen öyle.
Hani ölünce zengini de fakiri de bir top kefinle gidiyor. Bir çift çorabı giydiremedikten sonra Başına bir çember takamadıktan sonra hiç kıymeti yok. Önemli değil.
Aynen öyle.
O kefini giyemeyenler de var.
Var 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 var.
Evet.
Kefen parası olmayanlar da var.
Evet.
Kimsesi olmayanlar da var. Kimsesizler mezarlığı.
Parası olan oldukçası olsun ister. Fakir o tarafta aç durkana, açın halinden tok, anla, tok anlamaz.
Doğru.
Öyle işte, bu dünya öyle.
Bu dünya böyle. Bakalım abla hakkımızda her şeyin hayırlısı, ileride neler olacak.
Allah bundan sonra bir keder getirmesin.
Allah bilir. Amin.
Afatlar çok oluyor. Cenab-ı Allah bunları hep kullarına diyor dur diyor ama kullarımız anlamıyor.
Amin. Hı hı.
Kazalar oluyor, afetler oluyor.
Farkında değil abla kimse hiçbir şeyin.
İşte bilmiyorlar.
Aynen öyle.
Bilmiyorlar. Seller oldu, yangınlar çıkıyor. Dünyanın her yerinde var afat. Her yerinde var.
Doğru.
Bunlar işte Allah'ın bir gösterişi. Ama buna inanan yok yani.
Bir mesaj aslında ama biz işte bu mesajda ne anlatılmak istediğini belki de anlamıyoruz çoğu zaman. Hiçbir şey sebepsiz değil bence.
Anlasınlar. Dur de, dursunlar. Saygı, sevgi göstersinler. Büyüklerine, küçüklerine.
Doğru.
Saygı olmayan yerde sevgi de olmaz.
Aynen öyle abla, doğru.
Mesela İzban'a biniyorsun. Çok seyrek karşılaşıyorsun sana yer verenle, gençlerimizle, kulaklarında kulaklık, ellerinde telefon.
Hı hı. Evet.
Görmemezlikten geliyorlar. Otobüslerde de öyle. Otobüs diyor.
Maalesef öyle.
Evet. Gençlerimize bunu öğretsinler. Çoluklarına, çocuklarına öğretsinler. Sevgiyi de, saygıyı da.
İşte yeni nesilde abla böyle bir sorun var, eksiklik var.
Var. Var, eksiklik var. O da aileden kaynaklanıyor.
Evet.
Biz orada yetiştiğimiz için e, biliyoruz yani. Bir komşu bize böyle para verip ekmek al dese gider alırız.
Hı hı.
Şimdikilere ver gitmezler.
Aynen öyle, gitmezler. Maalesef öyle abla.
Hayatta gitmezler. Çocuklarına bunu aşılasınlar evdekiler. Sokağa salmasınlar.
Evet.
Çocuklarına sahip çıksınlar. Ortam çok değişik.
Saygı, sevgi.
Her şey var.
Bir ton kötülük, pislik var abla dışarıda.
Evet.
Fazlasıyla var.
Var. Kötülükler çok.
Doğru.
Kadınlarımıza öldürmesinler. Ufak çocuklarımıza şey yapmasınlar. Ne diyeyim ben ona şimdi?
İşte taciz, tecavüz.
Tecavüz, taciz etmesinler. Taciz yapmasınlar.
Maalesef.
Kadınlarımız artık ölmesin.
İşte.
Erkek için de geçerli. Erkekler de şiddet görüyorsa sesini çıkarsın. Kadınlarımız gibi sesini çıkarsın.
Tabii tabii tabii.
Bunlara bir çözüm bulsunlar yani.
Şiddetin cinsiyeti olmaz abla. İnşallah bir gün, hiç zannetmiyorum ama inşallah bulunur.
İnşallah. İnşallah yarabbim, inşallah.
Çünkü ben doğru e, Adalet olduğunu zannetmiyorum dünya genelinde.
Dünya genelinde var. Dünya genelinde var. Her yerde var.
Yani aynen öyle. Her yerde dediğin gibi bu olaylar. Ki bir de Türkiye'de en baş sıralarda da değil abla yani öyle söyleyeyim.
Sadece Türkiye'de değil, dış ülkelerde de var.
Tabii tabii. Yani modern dediğimiz ülkelerde o kadar saçma sapan işte kadın Rusya'da mesela kadına şiddet olayları o kadar üst boyutta ki.
Evet. Evet. Evet.
Vallahi ne diyeyim abla, tekrardan çok teşekkür ediyorum. Var mı benden bir isteğin arzun?
Bir şey yok, sağ, sağlığın önemli.
Allah razı olsun. Seni Allah'a emanet ediyorum abla.
Allah doğru yoldan ayırmasın.
Amin. Amin cümlemizi.
Annene babana bağışlasın.
Amin cümlemizi.
Sevgiyi, saygıyı kaybetme.
Allah razı olsun abla.
Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bugün böyle bir sohbet videomuz oldu Fatma ablayla beraber. <clears throat> Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Burak Doğan.